MasterChef'te şok eden kavga. Önce kızları kavga etti, sonra anneler birbirine mi girdi? Kuliste neler yaşandı? Kamera arkasında büyük kavga çıktı. İddiası tüm herkesi ayağa kaldırdı. Bakın gerçekten acaba anneler kavga etti mi? Söylenen iddialar ne kadar doğru? MasterChef'teki herkesi şok eden o olay ne? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Bildiğimiz gibi MasterChef'te son bir haftadır kızların kavgasını konuşuyoruz. Beyza, Şirin ve Eda sürekli olarak birbirlerine giriyorlar. Kavganın sebebi çok çocukça bile olsa sürekli olarak bu kavga alevlenmeye de devam edecek gibi gözüküyor. Bugün anneler ödül oyununda yarışmacılara sürpriz yapmak için ta nerelerden geldiler. Buraya kadar her şey çok iyiydi. Fakat ortaya atılan bir iddia ortalığı karıştırdı. Söylenene göre çekimler bittikten sonra kuliste zaten Beyza ve Eda'nın kavgasını biliyorduk. Anneler de birbirlerine laf atması sonucunda bir tartışma çıktığı iddia ediliyor. Beyza ve Eda'nın annesi arasında bir tartışma çıkmış. Ve tartışma aslında çok aşırı büyümeden gerek yapım gerek şeflerin araya girmesiyle anneler olay yerinden uzaklaştırılarak evlerine kadar eşlik edilmiş. Büyük bir kavga çıkmasa da bir laf atışma olduğu iddia ediliyor. Arkadaşım sence bu iddialar doğru mu? Gerçekten Eda'nın annesi Beyza'nın annesine bir laf söylemiş olabilir mi? Düşünceni muhakkak yorumlarda diğer MasterChef severlerle paylaşmayı unutma. Ama önce lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutma.